Müzik dünyasında fırtınalar estiren Catrado, küresel çapta yakaladığı başarı sayesinde adını sık sık büyük markalarla yaptığı işbirlikleriyle duyuruyor. Grubun geçtiğimiz aylarda Gap ile gerçekleştirdiği ve sosyal medyada viral olan kampanyası hala hafızalardayken şimdi de yepyeni bir ortaklık haberiyle gündeme geldiler. Bu kez grubun anlaştığı marka daha önce de farklı ünlülerle çalışmış olan bilinen bir sakız markası F Gom. İlk başta heyecanla karşılanan bu duyuru, işbirliğinin detayları ortaya çıktıkça yerini büyük bir şaşkınlığa ve hatta tepkiye bıraktı. Çünkü bu ortaklık kapsamında piyasaya sürülecek olan koleksiyon alıştığımız türden bir ürün yelpazesine sahip değildi. Aksine oldukça kişisel ve bir o kadar da tuhaf detaylar barındırıyordu. Koleksiyonun en masum parçası her bir grup üyesinin göz rengiyle eşleşen ve ultraviyole ışık altında parlayan özel tasarım cam misketlerdi. Bu hayranlar için sevimli bir koleksiyon parçası olabilirdi. Ancak işler tam da bu noktada ilginçleşmeye başladı. Paketin içinde ayrıca her bir üyenin dudak izini taşıdığı iddia edilen özel bir sakız ve en çok tartışma yaratan ürün olan üyelerin şarkı söylerkenki nefeslerinin kokusunu hapsettiği söylenen bir ortam spreyi de yer alıyordu. Evet, yanlış duymadınız. Üyelerin nefes kokusu. Misketler ne kadar sevimli bir fikir olarak görülse de özellikle üyelerin ağızlarından çıktığı iddia edilen iz ve koku gibi unsurların birer ürüne dönüştürülmesi pek çok kişi tarafından son derece tuhaf, rahatsız edici ve uygunsuz bulundu. Bu durum sosyal medyada büyük bir tartışma başlattı. Hayranların bir kısmı bunu mahremiyetin ihlali olarak görürken bir kısmı da grubun özellikle de genç yaştaki üyelerinin bu şekilde nesneleştirilmesinden duyduğu rahatsızlığı dile getirdi. Bir insanın nefes kokusunun veya dudak izinin ticari bir meta haline getirilmesi fikrinin ne kadar hijyenik ve etik olduğu ciddi şekilde sorgulandı. Sonuç olarak F Gom ve Catrado işbirliği hayranlara özel ve farklı bir şey sunma niyetiyle yola çıkmışken mahremiyet ve saygı arasındaki o ince çizgiyi aştığı için eleştiri oklarının hedefi oldu. Bu olay markaların hayranlarla bağ kurmaya çalışırken bazen ne kadar ileri gidebildiğini ve yaratıcılık ile tuhaflık arasındaki sınırın nerede bittiğini gösteren unutulmaz bir örnek olarak akıllarda kalacak gibi görünüyor.